Ne oluyor, kim geldi lan buraya? Romanlar diye. İzleyenler yalan. Geek Fiction herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Ünlüler Masası 2'yi çekiyoruz. Tabii ki konuğumuz Tolga Aslan. Onu yeni görüyorsunuz bu hafta. Kendisi benim ev arkadaşım olmakla birlikte videolarımıza ara sıra bir show up yapacak. Ve üst komşum Sercan Baran
Sigara karşılığında gelen ırgat.
Gül.
<laughs>
<laughs> Facebook adı buymuş bundan sonra. Evet arkadaşlar, bugün aslında topik konusunda bayağı topimiz yok. <laughs> Üçüncü topiği bulamadık ama overall olarak gündemde çok topik var. Tolga, telefonu kapat lan.
Yok.
Çok ayıp ama kapat 2 dakika, program çekiyoruz.
Efe'yi çağırmalıydık ya.
Kardeşim taktik alıyorum.
Evet.
Taktik alıyorum buradan lütfen.
Arkadaşlar, bugünkü ilk topiğimize girelim. Nusret bizi her yere rezil etti. <laughs> Nusret FIFA'dan cancellanmadı daha ama soruşturma açılmış.
Hı hı.
Onun dışında Amerikan Zattiri Zutturu Ligi'nden cancellandı. Bir tane daha Zattiri Zutturu Ligi'nde cancellandı. Ne düşünüyorsunuz abi? Yani bence açıkçası Messi yaptığı hareket bayağı böyle abartılacak bir şey. Sonuçta ondan şöyle yapmış amına koyayım. Yani ben bunu abartılacak bir şey görmüyorum da.
Adam para teklif etmiş yani.
Gel, gel la gel buraya fotoğraf çek.
Bir de para teklifi eşi.
Öyle bir şey mi olmuş?
Öyle bir şey okudum ben.
Para teklifi durumunu biliyor musun?
Ha şu kadar para karşılığında fotoğraf çekilelim.
Ben öyle bir şey bilmiyorum çünkü.
Mesela yok yok falan. Sonra bu da çok arttırıyor işte. Falan amına koyayım. Eğer doğruysa tabii götünden sallıyorum.
Yok oğlum, bu daha önce fotoğrafları var zaten Messi'den Nusret'in restorana gitmiş.
Hmm.
Fotoğraf gördüm ben.
Yani kusura bakmayın o zaman.
Yani bilmiyorum, bayağı saçma ve utanç verici geldi bana.
Öyle.
Çünkü sonuçta yabancı gündem bununla dolu amına koyayım ya.
Demek ki buradan ne çıkartıyoruz Alican Olgun? Parayla vizyon alınmıyor.
Türklerin yaptığı bir sik doğru olmuyor.
Doğru.
Yani parayla vizyon alınmıyor, çok doğru bu arada ya.
Hı hı. Bak Sizden Burak, Cezene Burak Sizden. Oo, ben gay oldum.
CZN
<laughs> Ben gay oldum.
<laughs>
CZN Burak.
Yakalandım, hayır.
Şey ama değil mi? CZN Burak.
Yeah, Burak. O çok delikanlı adam ya, şey gördünüz mü? Gerçi.
Ronaldo'nun kapısına gidip pide ne ekmek mi ne yarram sonunu yapmış işte.
Yuh.
Umarım Ronaldo çağırmıştır.
<laughs>
<laughs> Bu da kapsaydı yapıyor.
Kapısının önünde yapıyor. Kapının önünde açıyor böyle pideyi. Ronaldo açıyor, ne oluyor, kim geldi amına koyayım? Ronaldo abi diye.
Bana öyle bir şey olsa çok mutlu olurum.
O korkunç gülüşle.
Şey sanki değil mi? Kamera arkasında bir silahla duruyor. CZN Bra <laughs> şey yapıyorlar böyle baskı altında, böyle böyle gidiyor.
Of, video boyunca ağzınıza laf verdim şu an.
Bence bu videodan sonra bu artık böyle
Siz şey biliyor musunuz? CZN Burak şey Hataylı.
Evet.
olabilir.
Hatta eskiden görüştüğüm bir kızın kuzeni.
Oha.
Burak abi.
Biri şey yazmış bu arada Nusret için.
Kamero.
İşte Nusret yok Maldivler'de mi yok anasının amından mı işte et eğitimi aldı özel bunun için bu yerlere gelebilmek için falan. Böyle bir şey var mı amına koyayım? Hani Nusret'e yurt dışına kasap eğitimi var. Ne yarramsa onu mu almış amına koyayım yani? Yoksa bu mit mi?
Ya vardır bir geçmişi de o kadar da değildi canım.
Oğlum bu adam fakir bir an.
O çünkü doğma büyüme zengin değildi.
Yani Erzurumlu mu ne değil mi bu adam?
Aynen. Aynen.
Nereli amına koyayım? Bir siktire bak.
O herif her zaman zengin değildi canım.
Yani Türkiye'nin göt deliğine oldu.
Maldivler'de niye eğitim aldı?
Tamam cidden Nusret gibi bir başarı hikayesi. Hiçten buraya gelmek okey. Hatta düzenli spor falan da yapıyor. Onları da paylaşıyor falan.
Hı hı.
Okey.
O öküz gibi.
Ama cringe yaptı bazı şeyler mesela.
Hı.
Bazı yaptığı şeyler çok cringe ama. Mesela cappuccino.
Kanka cringe olmasaydı
London.
Cappuccino.
cringe olmasaydı fenomen olmazdı amına koyayım.
<laughs> Hayır oğlum o adam şeyi ünlü olması cringe'liğinden gelmedi ki. Eti döve döve tuhaf tuhaf şeyler yapa yapa yapıyordu. Bu cringe değildi. Bu ilgi çekiyordu.
Kanka eti sapık gibi tokatlıyordu diye adı çıktı başta.
Tamam bu cringe değildi. Ona bakırsa Gordon Ramsay de şey amına koyayım cringe. O da milleti itin götüne sokuyor mutfağın içinde.
Bayılıyorum ona ya.
Yani bilmiyorum. Bayağı şey geldi bana. Nusret'in bu hareketi hani hepimizi rezil etti yani.
Yediniz mi hiç Nusret lan?
Türk çünkü.
Evet.
Ben yemedim.
Ben İstanbul Akaretler'de sadece burger üzerine şey yaptığı bir tane
Bir bok yok.
Burgeri çok iyiydi orası.
şubesi var. Yok işte Akaretler'deki.
Sokak daha iyi.
Bizim oradaki mi? Sokak bile o kadar iyi de değil yani.
Kanka burgeri çok iyi değil ya.
Buradaki şey çok iyi.
Lokum burgere 700.
Burger Mood çok iyi.
Si.
Yedin mi Burger Mood burada? Bence güzel.
Si. Sokak bin basar.
Bilmiyorum ben daha çok beğendim. Neyse.
Adam haklı bu arada.
Buffalo da iyi bir de Buffalo'yu da dene bir ara.
Burada mı?
Ha.
Dur, muhabbet kaydı.
Kaydı evet. Her neyse Messi şey konuşuyorduk. Nusret konuşuyorduk. Yani Messi'lik bir durum yok.
Ben çok üzülüyorum bazen.
Messi bayağı zan altında kalmış. Bir de daha sonra hani şey çekilmişler adam sahaya girmiş abi.
Hı-hı.
Şeyde oturmuyor mu onlar? Onların oturduğu koltuk şey ne diyorlar?
İşte VIP.
He.
VIP de başka bir isim var hatta antik dönemden geliyor.
Ya koy göte ya VIP diyek ya.
Provake mi diyorlardı? Ne diyorlar? Ya provake değildi.
Protokol.
Heh protokolde oturuyor. Yani ne alaka? O anasını ama oraya nasıl inmiş abi? FIFA'da onu anlamamış zaten. <laughs> Adamlar demiş ki bunu burada ne işi var amına koyayım? Bunu buraya kim aldı demiş.
Oğlum
Soruşturma açmışlar.
adam tutuyor kupayı böyle bir fotoğraf çekiyorsa tak diye vuruyor şeye kupaya. Gidiyor adam bakıyor ve ne oldu amına koyayım diye.
Ne oldu amına koyayım? Nusret kupaya şey Nusret FIFA kupasını cancel'ladı. <laughs> Buradaydı iptal etti.
Siz şeye dikkat ettiniz mi? Son 2 senedir sahaya kim atlıyorsa Türk amına koyayım. Geçen sene de deli bine atlamıştı amına koyayım.
Aa evet öyle bir olay vardı. O kanal kim bilmiyorum ama evet, duymuştum.
Şey çok gaza gel, hatta açıklama yapmıştı. Çok gaza gelip işte sahaya atladım, koştum bilmem ne. Manyak amına koyayım.
Rezil olduk. Onlar da şeyden İngiliz Ligi neydi?
İkidir Türkler atlıyor kankası.
Premier Lig'den cancellandı galiba değil mi? Öyle bir şey oldu.
Hı hı hı.
Hatta İngiltere'den direkt deport mu ne yediler galiba.
Aslında bunlar bence futbola karşı amına koyayım.
Öyle bir şey oldu.
Türkiye'de fanatikliği bitirmeye çalışıyorlar. Mantıklı bence.
Bir şey yok. Türkiye'de futbolun bir şeyi var. Ahlakım var amına koyayım. Uslubum var. Ya, yobaz hepsi. Barbar gibi. Bir bok sanıyorlar amına koyayım. Yani bu dünyanın her yerinde öyle. Fanatiklik bir süreden sonra bokunu çıkarıyor yani.
Din en büyük fanatiklik.
Her şeyde öyle. Futbol bir örnek değil.
Yani.
Din en büyük fanatiklik zaten.
Dur, muhabbet çok saptı dur.
Dur, o değil. Onunla ilgili başka bir program açarız.
Hatta dinin en büyük en mesisi de Muhammed bir tane ayet, şey diyor ya.
Ya tamam dur, ona girme şimdi.
Şey diyor ya, dini kabul ettirene kadar adam öldüreceğim.
Abi ona girme şimdi. Ona girme. Girme girme. Ona girme amına koyayım. Ona ayrı program yaparız. Bu işin içinden çıkamayız.
Susturuyorlar.
Susturuyorlar değil ama kimse Allah'a inanmıyor burada zaten de. Her neyse.
Ha Mesih mi?
Yani velhasıl kelam Nusret olayı bayağı boştu bu hafta.
Ateist mi?
Onca olayın içinde. Ama utandık hepimiz.
Ve ilk Dan Bilzerian'a yıllardır fotoğraf atıp üstüne böyle bir şey yapması.
Sen Ha evet. <laughs> Dan Bilzerian'a bayağı fotoğraf atmış bu arada.
O ne fotoğrafı atıyormuş lan?
Lan şey atıyor, nude atıyorlar, ne bileyim amına koyayım.
Hani nude değil şey böyle hani ne böyle durmuş böyle şey yapmış ne kızlar durmuş falan.
Düz fotoğraf falan atıyorlar. Ha fotoğraf. En son Dan Bilzerian bunu SS alıp atmış. Dude what the fuck ne yazmış? Bayağı komik amına koyayım ya.
Bence bu şey yapmış ya, galeride kalmasın diye ben de ünlülere falan fotoğrafları atıyorum arada.
Ha benim de bir huyum var.
Ne cevap vermezler diye zaten.
Ne yapıyorsun lan at yarrağı falan yazıyorum bazen. Timothée Chalamet falan böyle. <laughs> Her neyse.
Bizim arkadaşı Masaka tehdit etmişti küfür ettiği için amına koyayım, bizimki de gitti özür diledi. <laughs> Sonra da 2 hafta sonra tekrar yazdı. Abi nasılsın, ne yapıyorsun?
Ben bakmaz diye işte Geek Yapar'dan Ömercan Güldal'a yazmıştım. Ya, bakmıştı, çok şaşırmıştı ben. Bazı fenomen isimler de şaşırtabiliyor tabii ki.
Ha, yeni bir topik o zaman. Geek Yapar'la beraber sohbetin demin canlı yayında şey yaptın ya. Şimdi videoda da bahsedebilirsin.
Ha Geek Yapar çok iyi bir kanal. Tabii ki de herkes biliyor.
Hı hı.
Bence geeklik üzerine Türkiye kanka. Geeklik üzerine Türkiye'de kurulmuş.
Ben gideyim mi? Ben gideyim mi?
Hayır abi.
Sen çıksana.
<laughs>
Hayır abi. Sen de sikeceğim 2 haftadır çağıran programın hostu oluyorsun bir anda ya.
Aa, kardeşim sen de çıkar mısın? Ben devam edeyim şuradan amına koyayım.
<laughs> Şifreyi falan abi.
Kapatır mısınız? Şu an bitirdim programı. Bir daha çekiş yok.
Her neyse Türkiye'de geeklik üzerine en iyi kanal olabilir.
Sizi ben var ettim.
Yani belki bir gün konuk eder abi. Nereden biliriz?
Ha, inşallah.
Düşünürseniz Geek Yapar ekibi, ben İstanbul'a gelmeye hazırım sizin için arasından bundan. Belki bir haftalık geek muhabbetinde Star Wars falan konuşabiliriz. Hepsine hakimim. Yemin ederim. Ayrıca ben de Pink Floyd seviyorum Ömercan abi. <laughs> Gördüğünüz üzere tarafımız belli. <laughs> Her neyse.
Ha evet.
Abi ikinci topiğe geçelim o zaman.
Ne bakayım.
Kılıçdaroğlu aday mı olacak? <laughs> Oldu mu? Bir gerginlik had safhada. Olma ya. <laughs> Kemal yaptı ben.
Yapma.
Kemal dedem olma lütfen olma.
Hayır. Hayır.
İşin kötü tarafı Mansur Yavaş ve İmamoğlu hani abi bizim adayımız Kemal Bey'dir, işte Kemal dayımızdır, Kemal Sayın Kemal'dir falan demişler ya.
Ah.
Olmasın ya.
Abi yapma.
Of.
Yapma.
Beyler peki kötü şeyi tartışalım. Oldu da ki olacak gibi. Kendisi aday oldu. Tekrar mı kaybediyoruz?
Evet.
Evet. Ya ama
Ya ben sana söyleyeyim mi? Çaresizlikten veririm yani CHP'ye oyu yani.
oğlum zaten bak Türkiye gençliğinin %60'ı 70'i yani şey diyor. Tayyip'in karşısına kola kutusu çıksa kola kutusuna veririm kafasında. O yüzden hani
Tayyip Erdoğan son adaylığıymış. Hani lütfen Kemal Bey aday olup bir 4 senemiz daha sikme.
Son pas. Son pas.
Kanka niye sustun? Sessizlikte ben buna bir şaka yapacaktım. Şu an bu duyulursa sikildim.
Her neyse Kemal Bey yani aday olma.
Sana posta kayacağım gideceğim diyor.
Ya abi bir şey anlatıyorum burada amına koyayım, bir saygı.
Abi konuşmaya devam et. E tamam olay o zaten.
Ya boş yapma be abi. Burada ciddi bir şey konuşuyoruz.
Tamam abi.
Her neyse öyle yani abi. Mansur Yavaş'la İmamoğlu aday olmayacak. Tolga sen ne diyorsun o işe?
Abi olma. Yapma. Bu gençlik ümitli, ümidi yok etme, yapma.
Bu arada bir de şey almış. Ümit Özdağ'ı <laughs> sokakta tanıyan yok amına koyayım. <laughs> Ona mı güveniyorsunuz yazmış. Haklılar amına koyayım yani.
Ben tanıyorum.
Hataylı mı?
Bir zahmet.
Yok gönderecek ya bize bu yüzden.
Ha.
<laughs>
<laughs> Korkuyoruz kendisinden.
Mancınıkta kanka uçarsın işte Suriye'ye doğru.
Ha, iyi ya özürüm oraları.
Bir diğer konumuz yok, belirleyemedik.
Ya ama onu kısmetse olur. Kanka biz niye siyasetten kısmetse olur atlamayı düşündük ki?
Kısmetse olur bok gibi çünkü. Kısmetse olur izleyenin kendisine saygısı yoktur. Biraz bakayım dedim.
Ya şimdi
Beyin hücrelerim izin vermedi. Bu kadar salak olamayacağım kararım. Abi izleyenlere sözüm yok. Hani
izlemiyorum ben.
Abi dedem büyük ihtimal izliyor onu sırf kavgaları için.
ciddi izleyenler yanarak ölsün.
Lütfen, lütfen izleyen kitleye sövme.
Bak ciddi izleyenler yanarak ölsün. Tamam mı? Cidden böyle her hafta izleyenler yanarak ölsün. Ve daha kötüsü bunu izleyip gülenler asit çukurlarına düşsün. Çok kötü ya. Kısmetse olur izleyenler salaktır amına koyayım ya. Bu kadar basit. Bak ben ömrümün bir minimum Türk programı olduğu için 1 saat 40 dakikadır. Onu izleyerek geçirenlere acıyorum amına koyayım. Çünkü hani bana şimdi şeyden şimdi bu işte bayağı izleyen bir videosu altta yarram sen <laughs> 1 saat 40 dakikayı ne yaparak geçiyorsun? Abi ben Overwatch falan oynuyorum en azından. Ya da ne bileyim belgesel falan izliyorum. Daha verimli geçiyor amına koyayım. En azından bir şey öğreniyorum. Bu program hiçbir şey katmıyor ya.
Ya abi dedem sıkılmış amına koyayım. Bak koltuğunda uzanacak şöyle.
Ya dedeme bir şey demiyorum. Dedem peakini yaşamış zaten.
Bak uzanacak böyle koltukta, yazacak ne var televizyonda. Açacak amına koyayım, bu var, bir kavga var diye oturacak izleyecek böyle. Niye yanarak ölüyor şimdi adam senin yüzünden?
<laughs> Abi dedeme bir şey demiyorum. Benim üzüldüğüm bizim yaş kitlemizle bir de böyle okuyan insanların bunu izlemesi. Valla bizim Berfin izliyor. Geçen haftanın konu Ezgi'ye burada bir sneak peek yapayım.
Abi hayır.
Ezgi'yi izliyorsun.
Hayır.
Yani.
Yapma.
Cidden mi?
Evet.
Ciddi mi izliyor?
Ciddili izliyor. Geçen onu konuştuk dedim nasıl tahammül ediyorum bu kadar salak insana.
Yapma be.
Çok kötü amına koyayım ya.
Şapkayı geri alabilir miyim?
Mor, moralim bozuldu.
Yani çünkü arkadaşlar hani tabii de bayağı ağır girmiş olabilirim. Bir ara Uzi dinleyenler de yansın diyordum.
Hı hı.
Onda haklısın.
Belki.
Ama hani şöyle
İyi dinliyor.
Yanabilir.
kattığı bir şey yok abi. Yani overall olarak baktığımızda waste of time yani boşa vakit harcıyorum. Bir de çok kötü abi. Adam gelmiş diyor ki ben işte şey tasarımcısıyım, mücevher tasarımcısıyım diye geliyor. Ben rapçiyim diyor. Salak ucube sanki çok böyle iyi matat bir bokmuş gibi şey yapıyor.
Wow yapıyor. Yarram siktir boktan programa çıkmışsın. Senin wow demen ne haddine amına koyayım değil mi?
Bir de şey diye bir muhabbet var. Hepsi tartışırken birden İngilizce konuşmaya başlıyor. Gördün mü sen o kesitleri?
Hayır.
Az sonra izleteceğim sana.
Ben kaçarım.
İngilizce
Ben bak Yorekok'un videosunu izledim ve Tolga'ya dedim ki zor dayanıyorum dedim.
Hı hı.
12 dakika zor dayandım o videoya, o salaklıklara. Ve sinir olduğum, bu kadar aptal insan nasıl bir arada, bunlar nasıl var dedim. Yorekok da kendisi de diyor zaten bu videoyu ciddi izleyip gülenler daha beter bunlardan diyor yani.
Nasıl hayatta kaldılar?
Daha kötü yani. Benim kız arkadaşım kısmetse olur izlese ayrılırım amına koyayım. Aha da buraya kalıbımı bastım.
Bozarsa düşünsene öyle bir şey oluyor.
Baya baya zorbalarım.
Ben de.
Baya zorbalarım.
Ben de zorbalarım ki.
Kendini mi?
Kendini mi?
Ha, ben kısmetse olursa izlemeye başlasam mı?
Hayır.
Yok şey kız.
Kısmetse olur izleyen kız bulursan ve onunla takılırsan harbi zorbalarım.
Ha. Hayır ya, yok bulmam öyle bir şey.
Şey.
Overall'da bok gibi program. Bir de şey böyle green screen kısımlarını gördüm. Bayağı kötü amına koyayım. VTR mi ne diyorlar ya.
O şey değil mi? Kız şey yapıyor. Parasını erkeğe annesi de verdiği böyle aptal
Bir
Ha evet evet onlar.
aptal danslar ediyor böyle.
<laughs> Abi kızın bir sıkıntı bak, kızda bir sıkıntı yok. Kötü olan 300 liralık <laughs> green screen <laughs> edit yapılması amına koyayım.
Yok mu?
Bok gibi amına koyayım ya.
Sen şey gördün mü? Bizim gibi üniversite öğrencilerinden bir tanesi gitmiş oraya Kemal.
Evet 21 yaşında dedim.
<laughs> Süper bırakayım o ya.
Oğlum senin yok amına koyayım, ne oluyor abi?
O süper ya. O büyük ihtimalle taşağına şey yapmış. Başvurmuş sonra da gitmiş. Hiçbir şey katılmıyor çünkü uzaktan izliyor sadece.
Muhtemelen.
Onun muhabbetini biliyor musun sen?
PR yapıyor herkes zaten. Herkes PR yapıyor doğru düzgün.
Büyük ihtimal, büyük ihtimal ben de öyle olurdum.
Reklam yapıyor yani.
Millet birbirini yiyor. Ben böyle kenarda otururdum böyle izlerdim.
İşte zaten Twitter'da falan herkes bunları konuşuyor ya işte. Bir süre sonra TikTok falan açacaklar. İki göz sallayacaklar. Ünlü olacaklar. Salak bir ülkedeyiz zaten. Freak show amına koyayım. Gördüğünüz demin.
Hı hı.
Teyzemler kısır gün yapmış canlı yayın amına koyayım.
Arka birden versus şeyi çıktı ya orada delirdim amına koyayım. <laughs> Dört tanesi böyle türbanlılar türbanlılar neye karşı onu da bilmiyorum.
Evet. Biraz bayağı speedrun bir Geek Fiction ünlüler masası oldu bu hafta ya. Ondan konu cambazlığı var diye.
Ha bir tık öyle. Gibi.
Gibi. Evet.
Uzatmaya çalışıyoruz. Uzatınca sapıyor konu. Geri düzeltiyoruz.
Sapıyor konu, evet. Bugün konulardan güzel gittik arkadaşlar. Bu haftaki bölümü de kısa tutacağız çünkü saat çok geç.
Hı hı.
Saat 1'e geliyor. Bayağı geçmiş ve uykuluyuz açıkçası çoğumuz.
Ben de daha LoL atmaya kaçacağım az zaten.
Daha Ezel izleyeceğim ben de.
Ben uyuyacağım.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bizi izleyin. Yani biz de size çok bir şey katmıyoruz ama kısmetse olur izlemeyin abi. <laughs> Sizin var mı son diyecekleriniz?
Allah'a emanet.
Yok bu kadar. Dikkat edin kendinize.
Göte mukayyet.
Arkadaşlar dikkat edin. Haftaya görüşmek üzere.